sekiz numaralı sorumuz bir diyalog tamamlama sorusu. Gazeteci sorular yöneltecek, Şirin Pancaroğlu da cevap vermiş. Şirin Pancaroğlu'nun cevaplarına uygun olacak şekilde gazeteci sorularını bulmaya çalışacağız. Dilerseniz şöyle yapalım. Önce sorumuzun doğru cevabı üzerinde bir çalışalım. Neden doğru cevap olduğunu görelim. Ardından da diğer seçenekleri hangi açılardan elememiz gerektiğini yine birlikte görelim. Öncelikle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olduğunu belirtmeliyiz. Çünkü öncelikle bire bakalım. Sanatın ruha iyi geldiği doğru mudur? Birinci kısma getirmemiz gereken soru bu. Dikkat, sanatın ruha iyi geldiği doğru mudur? Şirin Pancaroğlu diyor ki verdiği cevaplar arasında şu kısmı özellikle çok dikkat edelim. Öncelikle sanat başlı başına bir şifa kaynağı, bu yüzden de çok iyi bir uygulama alanı. Sanat yaparken çok sıkıntı çekseniz de dikkat! Dinleyicinin ruhuna dokunabiliyorsunuz, ona iyi geldiğini biliyorsunuz. He, o zaman sanatın ruha iyi geldiği doğru mudur? Evet, doğrudur demeye getirmiş dolaylı yoldan. Peki gelelim iki numaraya. Türk müziği hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Türkiye müzik açısından çok zengin bir memleket. Mutfağımız gibi müziğimiz de çok zengin. Geçmişten bize gelenler çok kat, çok katmanlı bir miras. Türk müziğine dokunduğunuzda büyük bir çatı altında köyden çıkan müziği de sarayda yapılan müziği de görüyorsunuz demiş ve Türk müziği hakkındaki görüşlerini dile getirmiş. Böylelikle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği oluyor. Peki önce ekranımızı bir temizleyelim. Ardından da peki A seçeneğini nasıl elemeliydik onun üzerinde bir konuşalım. A seçeneğinin birinci ifadesi sanat aracılığıyla sorunlar çözülebilir mi? Öncelikle sorunla kastettiği şey ne? Ruhsal sorunlar mı yoksa başka sorunlar mı, başka problemler mi? Bir kere onu bilmiyoruz, öyle değil mi? Bize yukarıda sanatın ruha dokunabildiğini ve ruh aracılığıyla da insana iyi geldiğini, sanatın iyi geldiğini dile getiriyor. Öyle değil mi? Dikkat edecek olursak. Dolayısıyla sorunlar çözülebilir mi sorusunun bir cevabı olmadığını görüyoruz. Diyelim ki bunu eleyemediniz. İkinci kısımdan da eleyebiliyordunuz. Şöyle ki, Türk müziğinin dünyadaki yeri, dikkat, dünyadaki yeri sizce nerededir? Bize ikinci paragrafta hani az önce okumuştuk ya, Türk müziği dünyada bir numaradır, iki numaradır gibi hiçbir ifadeden bahsetmiyor. Dolayısıyla Türk müziğinin dünyadaki yerini e, sizce nedir sorusunun cevabını bulamıyorum. Buradan da eleyebiliyordum. Böylelikle A seçeneği tam manasıyla elemiş olalım. Gelelim C seçeneğine. C seçeneği demiş ki, sanatçının yaşadığı zorluklar sanatına yansır mı? Şimdi burada bir kandırmaca var, bir dil oyunu var. Lütfen dikkat edelim, olur mu? Yukarıdaki parçada Şirin Pancaroğlu'nun verdiği cevapta şöyle diyor. Sanat yaparken çok sıkıntı çekseniz de, dikkat, sanat yaparken sıkıntı çekmek başka bir şey. Sanatçının yaşadığı zorluklar sanatına yansıması, daha doğrusu sanatçının yaşadığı zorlukların sanatına yansıması daha farklı bir şey, öyle değil mi? Sanatçının yaşadığı zorlukların sanatına yansıması şu demektir. Sanatçı günlük yaşantısında bir takım zorluklarla karşılaşmıştır. Eserini oluştururken de ister istemez o yaşadığı zorlukları anlatmıştır. Bu demektir. Ama parçada bize böyle söylemiyor. Parçada sanat yaparken çok sıkıntı çekmesinden bahsediyor. Yani sanat eserini oluştururken kaliteli bir eser oluşturabilmek adına bazı şeyleri beğenmeyip yeniden düzenlemek gibi pek çok durumu sıkıntı olarak değerlendirebiliyor. Böyle de düşünebiliriz, böyle bir örnekle anlatabiliriz sizlere. Dolayısıyla birbirinden farklı kavramları olduğunu görüyoruz. Peki iki numarasına bakalım. Türk müziğini melez bir yapıya sahip olduğunu düşünüyor musunuz? Öncelikle melez farklı genler, öyle değil mi? Ama bize, bize şuradaki parçada öyle bir şey söylemiyor ki. Yani buradan ben şöyle bir yorum yapamam. Hani köyden çıkan müziği de sarayda yapılan müziği de görüyorsunuz ifadesi melez bir yapıya sahip olduğunu söylemez. Eğer bize de deseydi ki Türk müziği, Türk müziği farklı milletlerin müzikleri, müziklerinden de etkilenmiştir ve ortaya böyle bir ürün çıkmıştır deseydi, evet o zaman melezliği belki düşünebilirdim ama bana böyle bir şey söylemiyor. Çünkü köyden çıkan müzikte, sarayda yapılan müzikte yine bize ait. Dolayısıyla melez değil. Haliyle Ceyhan seçeneği de bu şekilde elemiş oluyoruz sevgili arkadaşlarım. Gelelim D seçeneğini biraz daha kaydıralım şöyle. Denizli'nin A seçeneğini düzeltiyorum. Denizli'nin bir numarasına baktığımızda eser yaratma süreci sanatçıyı zorlar mı? Evet, çok sıkıntı çekseniz de demiş, öyle değil mi? Sanatı yaparken çok sıkıntı çekseniz de. Evet, olabilir. Güzel bir çeldirici seçenek. Peki iki, ikinci sorusuna bakalım. Türk müziğini etkileyen kültürel unsurlar nelerdir? Dikkat! Türk müziğini etkileyen kültürel unsurlara bu paragrafta hiçbir şekilde yer vermiyor. Sadece köyden çıkan müziğin de sarayda yapılan müziğin de bize ait olduğunu ve de çok zengin olduğunu gördüğümüzü söylüyor. Dikkat edelim. Yani bizim müziğimizi etkileyen kültürel unsurlara yer vermemiş. Mesela deseydi ki kardeşlik, komşuluk, tarih bilinci, bağımsızlık aşkı gibi ifadeler kullanmış olsaydı, evet, müziğimizi etkileyen unsurların neler olduğu hakkında bilgi sahibi olabilirdik. Fakat böyle bir şeye yer vermedi. Toparlamak gerekirse tüm bu sebeplerden dolayı sorunun doğru cevabı B seçeneğidir diyoruz.